Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Farklı desteler oynamaya devam ediyoruz. Bugün görmüş olduğunuz bu Kraliyet Devi Keşiş destesiyle oynayacağız. Eskimeyen bir deste, yani çok güçlü hala. İlk maçımıza geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Dream Kraken geldi. İnşallah o kıvılcımı oynamıyorsundur. Güzel, ikimiz de iskeletlerle başladık. Avcıyı atmak istiyorum. Avcının evrimini erken döndüreceğim. XY oynuyor. Güzel, bize Kraliyet Devi oynuyoruz. Kraliyet Devi ile anti izleyebiliyorum buna. Sağ taraftakinin vurmasına izin vereceğim. Böyle sola bir tomruk bırakayım. <clears throat> Avcı bir tane vurur ama. Avcı vurmak istemedi. Normalde vururdu ama vurmak istemedi büyük ihtimalle. Keşişi elimde tutacağım artık. Çünkü bir X'ye atağında keşişle savunabiliriz çok rahat. Hadi bir X'ye at. Şu an X'ye atsa inanılmaz işime gelir. Şöyle bir tomruk bırakalım buraya. Hemen destemizi çevirmeye devam. Ama şu kraliyet devini at artık ya. Kraliyet devi demişim. X yayını. Güzel. Şöyle hemen bir kraliyet devi bırakalım. Hemen bir tane daha kraliyet devi çevirmeye çalışacağım ama iksirimiz büyük ihtimalle yetmeyecek. Güzel. Sağdan iki tane vurduk. Şimdi 2x'e girdiğimiz için arkadan bir kraliyet deviyle çıkacağım. Şöyle hemen keşiş çevirmem lazım. Güzel. Keşişi de çevirdik. Aslında özelliği basmasam da olurdu ama ikinci kraliyet devini çevireceğim için şöyle bir yıldırım atsak oraya. Okçular bozdu. İkinci kraliyet devini atabilirdim. Hemen şöyle bir kraliyet devi daha. Şöyle kraliyet devini koruyalım diyeceğim ama şöyle bir keşiş önüne.
Hemen bir elektro ruh çevirdik. Güzel. Arkadan bir kraliyet devi atacağım. Keşişim hazır zaten. Çok güzel. Şöyle bir keşiş. Hemen bir özellik basalım. Şöyle evrimli avcı. İkinci kraliyet devini de çevirdik bu arada. Güzel, keşiş de yetişti. Avcı da hayatta. Burada bir kraliyet devi basabiliriz. Özellik yetişir mi? Ulan özellik yetişse var ya. Şuraya bir tomruk. Hemen keşişi çevirmem lazım. Şöyle bir keşiş atalım. Zaman kazanalım hemen. Hemen bir kraliyet devi. Şuraya bir tomruk. Güzel bir yıldırım fırsatı verdi bize. Son arkasına bir kraliyet devi daha onun. Çevirdi. Ama öndeyiz. Sıkıntı yok. Şöyle balıkçı bırakalım. Keşişimiz yine hazır. Hemen bir özellik. Artı elektro ruh bırakalım oraya. Bir kraliyet devi. Güzel ya bu antiyiz yani aşırı antiyiz bu arada ama yapacak bir şey de yok. Şöyle bir de yıldırım bırakalım buraya. Kazandık. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. Bu arada ben önceki oyun kupa yolunda girmişim. Maç sırasında fark ettim. Allah'tan kartlarımız da böyle düşük level değildi de maçı yendik. Ana kuleyi mi açacak? Ana kuleyi açacak, evet. Bir keşiş bırakalım biz de. Ya, Kraliyet Devi oynadığımız için çok bir sorun yok bence. Özelliğini basmayacağım. Şöyle bir tomruk atalım destemizi çevirmek için. Şöyle bir avcı. Sağdakilerin vurmasına izin vereceğim. Kötü hasar yedik ya. Saçma hasar yedik aslında.
Onlara bir şey atmamıza gerek yok zaten. Kraliyet devi atağına çıkabilirim aslında. Böyle bir keşiş bırakalım. Arkadan yavaşça gitsin o. Mega Şövalye geldi. Evet, klasik Mega Şövalye destesi zaten bu. Nasıl anlayamadım. Böyle bir avcı da bırakalım oraya. Şöyle zaman kazanalım avcıyla. Keşişle. Şöyle hemen balıkçıyı çeviriyorum. Güzel. Ona da atlamadı. Avcıyı çevirdik. Güzel. Aslında evrimli avcıyı kötü kullandık. Yani kullanmamıza gerek yoktu. İskeletlerle falan oyalayabilirdik onu da. Bakalım avcıya ne atacak? Şey atmadı. Avcı iyi vurur ama. Niye bir şey atmadın ki ona? Evet, şöyle bir keşiş bırakalım. Artık 2x geldi. Bir kraliyet devi atağına çıkabiliriz. Saldım mı lan acaba? Yani büyük ihtimalle saldı. Veya internete gitti bilmiyorum ama biz buradan 3 tacını çekelim. Hemen hatta şöyle ikinci kraliyet devini atayım da bitsin. Gel diğer maçımıza geçebiliriz. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Nikola Tesla geldi. Hemen şöyle desteğimizi çevirmeye tomruğu atmasaydık keşke oraya. Şimdi fıçı gelecek. Atmayacağım fıçını. Atmazsan keşişi bırakarım. Bait değilmiş. Prenses de bu dev iskelet ne alaka bilmiyorum ama böyle bir desteme var mıydı hatırlamıyorum. Böyle bir elimizi çevirelim. Şuraya bir avcı bırakayım. Sağdan bir kraliyet devi oraya çok iksir harcadı. Keşiş zaten izin vermez onun geçmesine. Güzel. Kraliyet devi güzel vuracak orada. Şuraya bir tomruk atalım. Balıkçıyla ortaya çekeriz onu. Güzel hasar bıraktık maçın başında. Sol tarafa gereksiz iksir harcadığı için sağ taraftan kraliyet devi rahatça vurabildi.
Evet, prenses geldi. Hemen bir tomruğu çevirelim. Sağdan keşiş bırakacağım ben. Soldan bir atak yapabilir şu an. Evet, şuna tomruğu çıkarayım. Hem de balıkçıyı çevirelim şöyle. Güzel. Keşiş dev iskeleti durdurur zaten. Böyle bir özellik bassam erkenden. Basamadık özelliği de. Hemen şöyle avcı. Siz buna gelin. Sağ taraftan, sol taraftan yiyeceğiz maalesef. Sol tarafa sadece bir tomruk atacağım şöyle. 2x'e yaklaşıyoruz ama. Şimdi bir kraliyet devi hata yapabiliriz. Bu şerefsizi alalım da. Evrimli avcımız da geldi. Çok güzel. Şimdi güzel bir hata çıkacağız. Keşişi sol taraftan bırakacağım bu sefer. Ama atağı sağ taraftan yapacağım. Güzel. Onu harcaman da güzel oldu. Sağdan hemen bir şey bırakalım. Sağ taraftan bu arada şeyle yapacağım. Böyle hemen balıkçı. Sağ tarafa da bir kraliyete devi atalım. Sol taraftan da güzel vurduk. Evrimli avcı var ya orada çok iş yapıyor. Şuraya bir tomruk. Güzel. Sağdan çok güzel vuracağız şimdi. Şunu hemen çeksek oradan. Ah be. Avcıyı da koruyamadık. Ama yıldırıma zaten bitiyor. Şöyle de bir yıldırım atalım. Maçı bitirelim. Güzel maç. Diğer maça geçelim. Biz de bulduk. Şöyle bir destemizi döndürerek başlayalım. Şuraya tomruk şart. Boss haydut destesi geldi sanırım. Şöyle bir keşişte çıkalım biz de arkadan. Ne oynuyor ki bu? Şunu bıraksam iş yapar mı orada? Bir tanesini vurdurdu. Güzel. Şu özelliğini kullanacak. Hemen şöyle bir tomruk bırakalım. Şuraya iskeletler bırakacağım. Başka bir şey bırakmayacağım. Güzel. Şimdi arkadan keşişte çıkabiliriz. Bir keşiş bıraktım.
Şöyle bir özellik basalım buna. Güzel. Hemen şöyle bir tomruk. Yani aslında yanlış yaptık ya. İksirim yetinde bir kraliyet devi bırakacağım buraya. Hiç vuramayacağız. Sağ taraftan vursun o. Sorun yok. Şöyle soldakilere vurdurmayalım. Soldan bir keşiş ilerlesin. Şöyle iskeletler buraya. Şuraya bir tomruk bırakırız. Şu an bayağı iyi geleceğiz yalnız. Şöyle bir de özellik. Oraya bir şey atar diye balıkçı attım bir de. Şu an iyi vuruyoruz. İkinci kraliyet devini çevireceğim. Oraya aldık ya. Güzel. Ortadan da bir kraliyet devi basalım. Buradan da maçı aldık. Güzel 3 topunu çektik. Evet arkadaşlar, kraliyet devi destemiz de böyleydi. Keşişle kraliyet devi zaten uyumu inanılmaz güzel. Çok güçlü bir deste. Antileri de kolayca yenebiliyorsunuz. Yani kolayca demeyeyim de antileri yenebilme fırsatınız olan bir deste. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.